Ateş et, bir şey yap ya. Bir karıştır ortalığı. Bak sabit kaldı çok.
Abi küçük odaya gel istersen. Ya Memo var çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Memo burada mı?
Kanka buradayım.
Memo, kanka P E S mi oynuyorsun?
Ah. Kanka, sıkıyorum adamları.
Tamam. Bana da bir tane.
Sıkıyorum. Siz çıkın.
Ya keşke Groza'yı alsaydım. Abi bayın geliyor abi. Bayın geliyor.
Kit yok, hiçbir şey yok. Bandajım var sadece şu an.
Bayın geldi.
Bekle ben de şarjörü yenileyim de burada adam. Bir dakika var.
Bomba mı çekti o abi?
Bekle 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 bekle. Gitme gitme. Dur bir.
Abi. Abi geliyor.
Bir kaldı bir. Bir kaldı. Helal sana.
Yeter be. Neyse. Memo kanka.
Şuraya çıkıyorum.
Bekle bekle Memo gelme lan.
<laughs>
Dur dur gelme gelme. Lootları al.
Tamam tamam.
yirmi beş saniye. yirmi beş saniye öldürür.
Abi hiçbir şey olmaz.
Süründürmez. Çabuk çabuk, araç var mı?
Çık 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 çık.
Abi bu, bu sesleri ne böyle ya?
Araba araba araba.
Nasıl?
Memo araba yok mu Memo?
Araç patlamak üzere.
Bunların aracı yok.
Kanka bunların aracı yok mu ya?
Gel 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 gel.
Ben geldim, beni buradan al. Al buradan al, al, al. Aldım beni.
Abi bir mermi, bir mermi, bir mermi bak.
İyi, harbi mi? Ha, olduğu kadar.
Abi koşalım bence, risk atmayalım.
Birazcık ilerle kanka, şu tepede at bizi o zaman.
Abi önünüzü cover yaparak gidin bari.
Tamam bırak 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 Memo bırak.
Bırak lan bırak lan bırak lan bırak lan.
Bırak Memo. Memo tepe çıkıyor. Vursak mı bilemedim. Aa mermi bitti ya. Tepe. Helal. Ay canım basıyorum. Alandayım.
Ya bak ya tam da nerede kaldım.
Tamam, tamam. Biraz yedi de. Herhalde bakmaz ya.
Abi önünüzü full satabilirim.
Memo şunu yuvarlasan iyi olur. Oo adam sağda. Sağda sağda.
Sağdaki duruyor.
Aynen canım basıyorum, ilerleyeceğim.
Abi boşuna gidiyoruz ki oraya. Alan dışı full alan.
Orayı almazsak ama sıkıntı yaşayacağız.
Ay bombaya bak.
Bomba.
kırk saniye var. Araba var mı ya?
Kuracaksan kur artık.
Bitti mi?
Aynen bitti. Şimdi buradan aşağıya rushlıyoruz.
Abi görüş yok şu an. Göstermiyor.
Şimdi gösterecek. Ben bunu tanıyorum. Bu Toki'dekiydi. Buraya nasıl geldin sen ya?
Gördüm. Ortada şu an abi.
Biliyorum. Yerini biliyorum. Bir baksa.
Bum uçabilir. Arkandayım abi.
Çıktı kanka. Helal. Öbür de orada. Çatıya çıktı.
Altta geziyor herhalde.
Çatıda değil gibi ya.
Altta altta.
Çatıdaydı, çatıdaydı.
Ya of. Kanka altta gibi ama.
Aşağı inmiş, aşağı inmiş, aşağı inmiş. Çatıda sesini duydum ya.
Memo bir karar ver.
Oo.
Bunu ben patlat. Ah.
Abi burada burada.
Kardeş neredesin ya? Ha?
Sağda küçük oda abi. Helal be. İşte rank kasarken de böyleleri gelmez lazım.